Cümleten selamün aleyküm. Hayırlı, bereketli günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz bacılarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim sağlık versin, sıhhat versin. İman versin, kurban olduğum Rabbim imandan ayırmasın hiç kimseyi. Şöyle seçtiğim, seçtiğim demişim, topladığım patatesleri seçiyorum. Şöyle irilerini bir torbaya doldurdum. Şöyle sarı yem telizi diller. Biz teliz dedik buna. Sarı yem telizine bunlar elli kilo altmış kilo alır herhalde. Buna doldurdum. Ee, şöyle kötülerini, çürüklerini, çarıklarını, e, yeşillerini şöyle ayırdım. Bunları da bir daha seçeceğim. Onları önden yiyecek. İyilerini yiyeceğiz tabii ki. Şöyle yemek koydum. Fırına yemek sürdüm. Bir de yanına çorba yaptım. Şuraların gazellerini süpürdük. Tabii ki <laughs> yine battı bile. Bir yandan süpürüyorum, bir yandan batıyor. Rüzgar esiyor. Bugün Aksaray'daydım bacılarım. Aksaray'a gittim sabahla. sekiz arabasıyla, Kayra'yla. Kafam çok ağrıyor anam. Bana dua edin anam bir. Vallahi pek ağrıyor kafam. Doktora gittim. Doktor da dedi bir M R çekilsin, M R'a bakılsın, bakılsın dedi. Onu da ta ayın yirmi dördünde M R'a sıra verdiler. Kafam böyle sol tarafı tek taraflı, böyle secdeye varamıyor, böyle içinden bir şey kımıldar gibi oluyor. Vallahi bir değişik bir ağrı. Çok farklı bir şey. Allah'ım hiç kimseye vermesin, kurban olduğum Allah'ım. Şöyle bir yandan da patatesleri göstere göstere çekiyorum. Dediğim gibi sabahla gittim Kayra'yla. Akşamdan sıra aldım. E, nörolojiye gittim. Nörolojiye sıra aldım. Ben e, Muzaffer diye bir tane doktordan sıra aldım. Baktım kapıda ismim yazmıyor. Allah Allah dedim. Sırayı almadım mı gittim. Hemen M H R S'ye girdim telefondan. Orada görünüyor ama beni, beni yanındaki kadın bir doktor çağırdı içeriye. Rabia Oran değil. Gayrı girdim. Hocam dedim, ben size randevu almadım dedim. Öbürünün hastası çok olduğu için buna geçmişsin. Bir şöyle tatlı dilli bir kadın. Buralarda böyle bacılarım rüzgar estiği için temizlenecek, derlenecek, toplanacak. Ona girdim. O da dedi ki M R'ına bakmamız gerekir. Bir M R'ını çekindin mi? Ben de hiçbir şey çekinmedim. Direkt size geldim dedim. İyi yapmışsın dedi. Hemen sana bir M R'a şey verelim, sıra verelim dedi. Hemen M R'a sıra verdiydi. Ayın yirmi dördü. Ondan sonra öyleliğine Patatesimi de seçeyim. Akşam olmadan gün iniyor şöyle. Fırında yemeğimi kapatayım. Bir ço- şey, e, tarhana çorbası yaptım. Mısır haşladım, mısır yiyelim diye. Bir fırına yemek sürdüm. Domates, biber, kapya biber, soğan, sarımsak. Ecik da et vardı. Eti de doğradım. Öyleliğine kaynatam vardı. O da biraz oturdu oturdu gitti. Komşum vardı. O oturdu gitti. Şuralarda yarın sabah Allah nasip ederse sözüm sağlığa tıtmığıyla bir çekeyim. Biz tıtmık derik. <laughs> Normalde tırmık. Yaprakların güzelliğine bak hele, kurban olduğum Allah'ım her şeyi ne kadar güzel yaratıyor ya Rabbim. Yemeğin altını kapatacağım. Dolanıyorum. Dakika tuttum. Son beş dakika daha dursun dedim. Hem video çekeyim hem de yemeğin altını kapatayım. Ezan okunmadan işimi bitireyim. Dakikası doldu herhalde. Gideyim de yemeğin altını kapatayım. Eve koyduk. Emine'yle şöyle BİM'e doğru geldik. Buraya ayrı bir şey yapmışlar. İşte videomuzda reklam yoktur. Şu çikolataları görüyorsunuz. İlk önce anlamadıydım ben. Şu bile artık balya bile moda oldu. İnanın bakın hele. Radyo, ba, <laughs> ne bu balya. Samanın şey hali. E, patuzdan geçirilmemiş hali. Şunlar dikkat çeksin diye Emine o çikolatayı satmaya çalışıyorlar. Çık dikkat çeksin diye. Biraz pahalı daha elli iki liraydı en son.
Hmm.
Emoşum çekilir annem.
Yok, gözüküyor yine.
Gözlük bağlım kız. Kalbim diye de şişi de yazmışlar oraya. Rujundan da yazmışlar. Emoş aynaya gördün mü?
Hmm.
Çikolatalarla süslemişler. Biz bir dolanalım bakalım ne var ne yok. Fincanlar da iyiymiş kız Emoş.
Hı hı. Çok güzel.
Ha.
Ben de bundan istiyorum.
Fil.
Ben de istiyorum.
Emoş ayın on beşinde doğum günün ya. Sana fil alalım. on birinci ayın on beşinde Emine'min doğum günü var. Bir de e, o gün de cumartesi günü doğum olduydu. Şimdi de cumartesiye denk geldi. on yedi sene önce on yedi yaşına giriyor. Şu dondurmalar çok güzel. Acayip güzel tadı var.
Ne indirimde bakalım bir. Hep beraber siz de seversiniz benim gibi. Ha, tavukta indirim var. altmış dört liraymış kilosu. Ama bayağı bir bitirmişler. Az bir şey kalmış. Şu bardaklar da güzelmiş ama.
Çirkin bu arada. Ah bu daha güzel.
Niye çirkin?
Diyeceğim diyoruz.
Şöyle biz ananas alacak. İlk defa alacağım ben bunu. Emine'nin canı istiyormuş. Hani insan oruçken canı ister ya. Bilmiyorum sizlerde de öyle olur mu? Emine'nin oruca başladı bugün.
Şu
Hatta dün başladı. Allah'ım kabul etsin kurban olduğum Rabbim. İki gündür niyetli.
göze daha çok hitap ediyor. Bunu alalım.
Al bakalım. Ne kadarmış fiyatı?
Tanesi yüz lira.
Hmm, fiyatı yüz lira. Onlar iyi değil ya. Ben de şunu alacağım sandım Emine, canım istiyor diyorsun ya.
Yaban mersini. O avokado.
İnanın şu aklımda ananas olarak bu kalmış aklımda. Ne alakaysa.
Yok.
İyi diyorum ben, elli liraymış fiyatı, elli beş liraymış diyorum. Gayrı Emine'yi kendini getirdim. Bu dedi anne dedi. Hadi bakalım götürelim al. Emine çocuk neymişse.
Yok ya çürük değildir. Niye çürük olsun?
İnşallah hadi özümü bozmayacağım. <laughs> Haydi bakalım.
Başka ne var?
İlk defa yiyeceğimiz, ilk defa deneyeceğim bir meyve. Ama nasıl ağır ya, bir kilo var anam bu.
Hmm.
Neyse olsun bakalım, tadına bakmadık demeyelim. yüz lira bizi zengin edecek değil. Evlatlarımdan da kıymetli değil. Neler var indirimde? Emoş bizim ee, adı neydi? Hamza'ya Hamza'ya bir tane oyuncak almak istiyorum. Oyuncağı çok seviyor yazık. Yazık. Aklıma Hamza geliyor.
Milkshake aldım.
Oyuncağı çok seviyor. O arabayı çok seviyor. Bir şekilde sevmiyor ama şeyde pembeyi.
Milkshake sevmiyorum da ben. Hayır pembeyi seviyorum.
He.
Öbürünü sevmiyorum.
Şunun fiyatını kasadan bir geçittirsek ne kadar ki?
Hamza bununla oynar mı da?
Ana oynar tabi.
Nasıl kötü? Kırtasiyeden bakalım. Burada pahalı olur bunlar.
Pahalı mı olur?
Bak üst tarafa bak, çok güzel oyuncaklar var. Şunlar nedir diyeceğim de bunlar da yaşı geçti bence bunlar oynamak için.
Emoş şu. Ha, iyi değilmiş.
Bunlar Ömer'e aldıydım sanki ne?
He, Cansu'nun onunla iki tane aldıydım öyle bir.
Yapboz oynayamaz mı ki? Yapboz alsam.
Yapboz oynuyoruz. Oyuncağın fiyatına bakacağım.
Bu daha güzel bu arada.
O çok büyük ya.
Tamam tamam şunlara bak.
Emoş çocuğumuz yataktan çıkamıyor ki annem. Öyle yattığı oturduğu yerden yatağın içinde oynasın diye bir tane oyuncak alacağım.
Şu tarafı şurada şöyle indirimde ne var diye bakıyorum. He, indirimde hiçbir şey yok. Aldığım şu peyniri seviyorum. Geçen e, videomuzda reklam yoktur zaten. Şu çeçil peyniri diye aldığım peynir var ya. Bu çok tadı çok güzel. Geçen yüz liraya indirimdeydi. Şimdi yüz seksen üç lira olmuş. O zaman dört tane mi ne aldıydım? Yedik tabii ki. Tost neyim yapıyor ya. Ha, meyveleri, sebzeleri göstereyim size bir de.
Hmm, hurmaya bak.
Mandalin, fındık. Fındığın kilosu dört yüz doksan lira, yani beş yüz lira. Ama bunlar daha olmamış ki. Nasıl sert bu, adamın ağzını burkar. Dilini burkuyor.
Tamam hadi gidelim.
Neydi adı Emine bunun?
Hurma.
Hurma. Abo taş gibi taş gibi vallahi.
Hurma değil mi?
He, furma. Feyle mi? Feyle mi? Hurma mı?
Bilmiyorum.
Her neyse sarımsaklara.
Tamam hadi gel gidelim artık.
Beyaz sarımsak, Çin sarımsağı herhalde. Hiç kokusu yok, şeysi yok. Mor sarımsak güzel oluyor. Hani neredesin? Şu tarafa da bakalım. Sonra gidelim. Ha vakit geçsin diye. Yemeğimiz var evde. Kahve neyim yok mu buralarda indirimdeymiş?
Yok.
Songül teyze şundan mı koyduk ki o günkü keklerin içine?
Hmm, ya bunun be yok yok. Bunların beyazından koymuş. Aman pembesinden. Hani biz de kek yarın alalım tamam mı ondan?
Ne alacağız?
O kek kalıplarından.
Ha burada var ya. Ha pazardan mı alalım?
Tepsi lazım. Tepsisi lazım.
Hmm.
Ton balığı. Ton balığı alalım mı?
Ben hiç yemedim. Ha yedim ya, yalan söylemeyin.
Ben değilim.
Tadını, tadını sevmedim.
Alalım ama.
Şöyle kokuyor gibiydi.
Şaka yaptım orada, ben de sevmem.
Bu ne?
Bunlar çok güzel.
Ama çok pahalıdır Emoş. İstanbul.
seksen lira.
Abarı git ya.
Tamam hadi gidelim.
Biz çikolata türünü çok seviyor ne?
Kedi maması. Hı hı.
Ya, kedimiz yok ki, kedi mamaları var da.
Keşke.
<clears throat>
Camiden çalıyor. <laughs>
Şöyle şunlar e, kolanın yanında, içeceğin yanında, sütün yanında iyi oluyor. Şey olarak birine götür.
Biz yemezdik ki onu.
Birine götürürken kızım. Bir hasta ziyaretine gidiyorsun. Yanına bir içecek alıyorsun. Bir de onu alıyorsun götürüyorsun.
Dur hele dur hele. Hmm.
Hiçbir şey yok başka buralarda. Biz bir kasadan geçelim. Bir de A yüz bire uğrayacak. Ondan sonra da eve geçeceğiz.
Saçlarım dökülüyor ya.
Şu ne Emo? Şu Nivea'nın.
Nemlendirici.
Hmm. Çoraplar var.
Öyle neyse her yeri de çektim bu arada. Komple.
Ay. Anne bu ne?
De A yüz birden devam ederek videomuza.
Ya.
Şunları kasadan geçirelim ne annem?
Şunların fiyatına bir baktıralım mı?
Evet bacılarım, bugün günlerden de perşembeydi. Videoyu devam ettiriyor. Ee, dün patatesini seçtim. Hayatı havluyu temizledim. Patates seçtim. Şuydu şuydu derken akşam oldu. Bugün de perşembeydi. Pazara gittik geldik. Ee, aldıklarımı da mutfağa koydum. Mandalina aldım. beş altı kilo mandalina yüz liraya aldım. Onu mutfağa koydum. Başka ne aldım? iki demet soğan aldım. Bir demet, bir tane marul aldım büyüğünden. Başka da limon aldım birazcık. Başka da bir şey almadım. Şunlar da şöyle. Vallahi Emine şu bardağı çok beğendi. Bir tane bardak aldık, çok güzel. Yani Rabiş hep sen güzel diyor ama belki biz beğenmiyor diyebilirsiniz. Büyük büyük ben kahve içeceğim bundan. Nescafe içeceğim. Şöyle boncuklu. Kocaman kocaman. altı tane. Şöyle. Siz de bakmak isterseniz, almak isterseniz size fikir olabilir. Evinizde kullanmaya da alabilirsiniz. Ev hediyesi olarak da alabilirsiniz. Ben böyle elime geçtikçe ev hediyesi de alıyorum. Ama bunlar ev hediyesi değil. Eminem çok sevdi bunları. Anne kullanalım, alalım dedi. Ben de tamam annem dedim. Biz bugün okullar tatil biliyorsunuz. Çocuklarla pazara gittik geldik. Bunu şöyle koyayım geri. Çay koydum. Ee, ondan sonra birazcık sucuk yapacağım. Sucuk pişireceğim. Artık sucuğu yumurtayla mı pişiririm? Öyle sade mi böyle cızbız ederim onu bilmiyorum. Şunu şuraya koyayım. Bir de ee, ne Emine bunun adı?
Hepsi. Kalıp bir şey işte.
Ne, ne yapacaktık?
Cupcake.
Cupcake. Cup, ka, ne?
Cupcake.
Cupcake.
Alo. Selamünaleyküm teyze, ne yapıyorsun?
Şöyle.
Ee, teyze senden şey tarifi isteyecektim.
Şunlar geçen hafta e, BİM'e gelmişmiş indirime.
Cupcake tarifi.
otuz beş liraya gelmişmiş. İçinde kaç tane var bilmiyorum.
Ama senin yaptığın normal kek gibi olmuyor.
Ama bunun içinde yüz sekiz tane var.
Senin yaptığın daha farklı brownie gibi oluyor.
Emine de teyzesini aradı. Şöyle kağıt. Yıkanacak tabii ki şu.
Görüyor musunuz? Yakından da mı göstersem acaba? Şöyle içlerine koyuyorum, fırına verip pişiriyorum keklerini. Bunu kaça aldık? otuz lira mı? otuz beş lira mı? Öyle bir şey bu. Ya da elli lira, bilmiyorum. Ben ikisinin hepsinin parasını bir verdim. İkisini de değil. Hepsinin parasını bir verdim. Şunlar öyle yıkansın, şu yıkansın. Emine şimdi kek yapacak.
Teyze
Damla çikolata alıp geldik bir de. Markete gittik geldik. Şu borcamımı göstereyim. Vallahi ev hediyelerim vardı. Ev hediyesi diye alıyorum yani, böyle elime geçtikçe alıp koyduğumu hem münasiplere götürüyorum hem de e, bir ihtiyacı olan geliyor. Mesela abi şunu şuraya götürebilir miyim diyor. Parasını biliyor. Öyle de oluyor ani durumlar için. Şöyle iki tane birden borcam. Bu çok güzel. Bunu çok beğendim ben. Makarna yağlamaya falan iyi olur. Bir küçük bir büyük. Şey değil tabii ki, videomuzda reklam yoktur. Ee, Paşa Bahçeli'nde değil bu ama sağlam bir şeye benziyor. Güzel bir şeye benziyor. Ev hediyesi olarak götürmek için aldım bunu da. Rabia iş hiç bitmiyor ev hediyen diyebilirsiniz. Esas bunu da ev hediyesi olarak aldım. Elimin altında dursun. Mutfakta kanepem var. Kanepenin altı boş. Oraya atıyorum. Herhangi bir durumda hemen alıyorum elime, götürüyorum gideceğim yerlere, ani durumlara. Bunu onun içine aldım. Ondan sonra şu şunu aldım. Başka da ne aldım? Bir de Emine'ye şöyle tavşanlı pandif aldım. Diyorum Emine nasıl bıyıkları neyin varmış anam diyorum, bakın hele. İçi kalınmış bunun. Geçen sene değil, ondan önceki sene al dedim. İki sene bir giydi, eskitti. O da pembe neydi? Pembe tavşanı herhalde ya. Yalan olmasın. Pembe kedi miydi acaba? Bu da tavşan, şöyle iki yüz liraya aldım. Adam var ya bir gram bile inmiyor ha. iki yüz diyor. Kesinlikle inmiyor. Gençler şimdi bunları giyiyor. Kaç senedir Emine bunlardan giyer evin içinde. Kayra'ya dedim sen de istersin sen de alayım diye. Ben istemem anne dedi. Onu almadım istemediği için. Böyle işte bacılarım. Bana göre fazlalık. Hiç gerek yok ama gençler istiyor işte. Şimdi Emine'ye tepsiyi vereyim. Tepsiyi hemen götürsün. Onu yıkasın. İçini kurulasın. Bunu da giyecek yer. Emine al. Pandifini al. Giyeceksin. Pandifimi videoya çeker çekti. Bir an önce alayım anneye dedi. Ayağını takacak hemen. Gözlerine bak hani gözü nerede, kaşı nerede, tandire koymuşlar gözlerine. Onu giysin, ben de bunları mutfağa yerleştireyim. Şu bardaklarımı yıkayayım. Dolaba koyun bunu.
O zaman bir kalkayım, çay demleyeyim, şimdiye kaynamıştır. Bir de sucuk pişireyim. Azıcık karnımızı doyuralım. Ama misafirlikteydik bugün güne. Meral ablagile gittiydik. İpiden beri gitmiyor. Ta düğün olduktan sonra hiç gitmedik. Düğünden önce de gitmediydik tabii ki. Hiç fırsat kalmıyor ki. Hemen yıkadık malzemelerini. Eminem hemen hamurunu çırptı şöyle. Damla çikolatalarını da hem bunun içine attı hem de bunun üzerine atıyor.
Tamam.
Şöyle bismillah, şöyle damlatayım bari. Damla çikolataları şöyle deyince gelmez bak. O şeyin altında kalıyor annem, anladın mı?
Ne örecek ya?
Bak şeyin altını görüyor musun bak damla çikolatalara.
Hı hı. Gördüm. Dur.
Kaşığıyla atacaksın o zaman. Hı.
Yeter mi buna bu kadar?
Dur.
Yeter bence.
Tamam. Şöyle bitti bacılarım. Yaptık. Yani Emine yaptı, ben de yapmadım.
Bir dakika.
Bunu hemen fırına sürecek. Şuna şöyle iki kağıt tek gelmiş. Böyle karışık durmuyor ya. Yarım yarım koyduk kabaracağı için. O zaman bir de pişince mi gösterir? Videoyu hemen atacağım. Ne zamana pişer bilmiyorum da yüklemem gerekiyor videoyu. Evet bacılarım, şöyle servis bile yapmaya başladık. Çok güzel pişmiş. Ay dilim dönmedi. Acayip güzel pişmiş. Bakın bir ne kadar görüntü çok güzel. Damla çikolata da yakışmış. Emine şöyle bir açsaydın içini anneciğim. O kadar güzel pişmiş ki. Şöyle yavaşça. Hı, bakın bir. Damla çikolata çok yakışıyor içine. Güzel olmuş. Ellerimize sağlık, kesemize bereket. Ben videoyu atayım, izlemeye geçin. Bol bol yorum yapın. Allah izleyenlerden razı olsun, destek olanlardan razı olsun, güzel düşünenlerden razı olsun. O zaman şimdiden hayırlı cumalarınız olsun. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.